Merhaba arkadaşlar, eylence evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle maç oyunu oynuyoruz.
P E S iki bin on bir.
Sus artık. Dur dur. Şurasıydı değil mi?
Ya orası değil Deniz, ver. Bir, arkadaşlar öğretiyorum. Bir şey de anlamıyor ki.
Ya bu bak videodayız. Bir şey yapma Allah aşkına. Galatasaray olsun da özel bir maç olsun.
Eğer Galatasaray arkadaşlarımız varsa
Fena
sakın kınamayın. Yani dalga geçmeyin. Eğer Deniz Fenerbahçeli olduğu için sakın Fenerbahçe kaybetti diye dalga geçmeyin.
normal bir şey. Daha yeni başlıyorum zaten. Onun için. Yeni başlamasam bu oyuna yeni başlıyoruz.
Evet.
Tamam abartma şimdi. Geçiyoruz biz buradan.
Welcome to this disagreement between neighbours.
Sen tanış tanış.
This is John Champion in the company of Jim Beglin, and a warm welcome to the Camp Nou.
Daha yeni başladığım için o kadar da iyi olamam.
Hi, John. I can tell you, I'm absolutely delighted to be here.
Dur ben önce bir araştırayım benim yerim nerede diye.
Dediniz karşısı işte.
Tamam dur ya.
Camp Nou is a, a really breathtaking arena. A capacity of almost a hundred thousand makes it the biggest and, well, most of Barcelona would say the best stadium in Europe.
Video çekiyoruz. Atı. Ay şu tuşlarla oynamak. Hayır. Hayır.
Surely he can't miss. Oh, there.
Dur.
And the first moment of unbridled joy in this game.
Tatlı bir dol bir.
That was quick. It is the perfect start.
Tatlı bir dol bir arkadaşlar.
I just felt he was so in control with that. He was spot on. Straight in the right hand corner.
Allah ne oldu ya? Boş ver, dur izlesin ne olduğunu.
Sounds like the patience of the fans is running thin.
Merak etmesin. Patron vurdu. Ben deliyorum, ben deliyorum. Baltan mısın, nesin, nasıl bir adamsın? Üf. Ya anla. Pardon,
Having the ball there.
Ya adam nasıl değişiyor birden ya?
An illegal challenge, says the ref.
Ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok, sorun yok. Ben topu alana kadar sorun oldu. <laughs>
Arrives in the box.
Ay şu tuşlarla oynaması.
Diğer kontrollerle oynamıyorsun ki.
Hadi şunu al.
Evet.
Oynarız dur ya. D'ye bassam şey yemek istemiyorum tortudan.
Barros.
Dur ya bir tane sarı tart değilsin bir tanesi ne olacak değil mi?
Arda Turan.
Bir tane daha ne olacak?
Played ball back.
Allah'ım ya. Ben kime attım buna?
Want it back.
Allah.
To the back. The defence was like a brick wall there.
Ben
There was nothing else up for him. Barros!
Of. Hadi.
And they've robbed them.
Neyi? Aa, dibine sokma.
Punches it. To be fair, the keeper might have seen that late because it wasn't that convincing a save.
Dibine sokuyor ya. Lan.
Well cleared away, though.
İyice kafam karıştı.
Gets it here.
Ve...
A decent one two.
Ya bu ne?
And the keeper decides to come off his line with the ball.
<laughs> Arkadaşlar e, yanlış ayarlamalarında bir tane mod vardı. E, birisi Tumandayı gösteriyor. Burada video chat'i.
Eight minutes played.
Sen tumandayı göster. Bak bak. Ay, Tommy'nin şeyini göster.
Nicely getting hold of the ball.
Neredeyim ben?
And now they take up the cudgels again.
Videoyu bozdun atma.
Time and space on the wing.
Atamadı. Alsaydı delenecektim. Şimdi D S'liler nasıl bağırıyordu? Ye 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 ye. Değil mi Ato?
Could have lost it there.
Ya bak sen atacağım şeyi yapamıyorum.
Oh, caught in possession. Possibilities here. And it's taken with some style. They're now building a comfortable lead.
Went straight down the middle of the goal, right past the keeper.
<laughs> Ay. Geç. Dövmek istemiyorum. Özel maç dedik yaptılar, bu özel maç.
And they've lost it.
Lan artık yapacağım bak. Bana daydı. Tayarım. Taydım bana ne? Siz bana
It goes.
deli etmeyin insanı. Bak deliyorum. Allah'ım. Kendime kaydım.
There was a chance to get the ball into the area, but maybe it's gone now.
Hayatıma kaydım. O adamsın.
By the keeper.
Allah. Var ya. Allah.
Lovely ball. Inside the box now. Well, if that had stayed on target, the keeper would have been left with a red face.
Ne oldu ya? Ya ne yapmaya çalışıyorsun Atası?
Totally unmarked in the box for that one as well. He really should have scored.
Çekme şurayı çek ya. Yeni video çektireceğim sana.
Gives it back.
Ay Emre sen neden çekiyorsun önüme?
Arda Turan.
Arda Turan mı? Sinirlendim.
There's a chance. Keeper watching it sail wide to his right.
Bak şunu izlemeleri delirtiyor.
He's missed that one, but you can't keep allowing him that
Batı. Biraz daha şey olsaydı doluyorduk yine. Batı şuraya delebilirdi ama delmedi. Çok şanslıyım. Hata yapma ya. Yeni videomu çekersin.
thirty minutes played.
Ya ne oluyor ya? Yapma. Çok mu attım? Ben neredeyim sen?
In the box. Just off the post.
Hayır! Sıyırdı!
<laughs> Ya, kendi kalesine attı.
He's put it through his own net.
And to put the ball in the net like that really could take the wind out of their sails.
Ya üç oldu ne ara? Yeni video çekeriz.
Hayır. Arkadaşlar duydunuz galiba.
Ya iki tane video dersin bir günde. Yeni kampanya.
Bunu yükledikten sonra bir yeni video gelecek.
He, başta bir ama başta bir oyun oyun videosu anlıyor.
Ne mesela?
Ben ne bileyim. Onu düşüneceğim işte oyun oynarken. Ya Ato! Dalga geçmiyorsun değil mi insanla? Ya çıt Allah aşkına.
Now get possession here.
Ya D'ye basamıyorum. Dibimdeyken.
Dived in recklessly.
Ya tuşları kırdın, kırdın, kırdın.
Free kick awarded.
Neye?
Tuşları.
It is a yellow card.
Ay. <laughs>
No hard feelings between the two players, but there was an air of cynicism about the foul.
Yapacağım dedim ben. Ben yapacağım dedim arkadaş. Acımayacağım dedim. Tamam. Öldüreceğim onu. Aa. <laughs> Kameracı yeni bir kameracı tutmam gerekiyor.
He's having a pop. Right foot shot was well struck, but wasn't good enough to beat the keeper.
Ona beş lira verecek kameraman olduğum için.
Bir ta Ne?
Bak. <laughs>
Ay şu elli kuruş ver.
Cebim yok lan benim. De oyna sen devam et. Tamam oyna devam et sen.
Ay şu elli kuruş. Deme.
Hiç elli kuruşa bir kameraman tutulur mu?
Deme. Tutulur. İyi mi hatta ya?
Bu ara otuz dokuzuncu dakikadayız.
And he dinks it through. Who is the target?
Bari bir tane gol atayım. Lan acıyın bana aç.
They've won a corner.
Korner. Aslında Türkçe spiker indir indirecektim.
Drifts one in.
Olmadı C D'si.
Ne?
Wide.
Türkçe spiker indirecektim.
O ne be?
Well, he should have made much more of that chance from the set piece.
Bu spiker İngilizce ya.
Ha.
O Türkçe olacaktı. İndiremedim onu.
Neden?
Olmadı. C D'si duruyor.
O da mı aynı iki bin on bir?
Hı hı.
Ama bunda Türkler de var yine de.
Çok olarak Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray var. Oha!
Oh!
Oha!
Durun durun. İnşallah yok ya. Artık.
Gördüler onlar, gördüler.
Ama ne oldu?
Gör, gördüler.
Ta. O nasıl oldu ya? Hangisi pastı?
X.
It. Lan ne oldu?
Ne oldu?
The assistant referee's got his flag up.
Ya tuşları sert vurma. Offside.
Hani? Nasıl offside oluyor? Çok saçma.
Şöyle yapalım. İlk yarısında videoyu bitirek. Ondan sonra ikinci yarısında tekrar videoya başlayalım. Öyle yükleyelim.
Tamam zaten bitmek üzere.
Yükleyelim öyle. Güzel.
Ne yapıyor ya? Bana ne? Saymıyorum. Saymıyorum bana ne? Bana ne saymıyorum. Ya nasıl düştüm ya? Yüzüstü düştüm ya. Saymıyorum. Saymıyorum. Çok saçma. Ben onlara çelme tatar. Onlar da şöyle duruyorlar. Ben yüzüstü düşünce neden olmuyor? Çok saçma. Başla. Başla.
Maç bitti. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. İkinci yarısında videoya devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bir şey söyle, söylemek bir şey bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır.
Abone?
E, onu en son söyleriz ya.
Tamam hadi görüş.
Aynı anda döndürmüyor muyuz?
Görüşürüz.